Ovanın beklediği kar yağışı hamdolsun yağdı. Aylardır beklediğimiz kar yağışını sonunda alabildik. Konya bölgesi kapalı bir havza olduğu için kar yağışları bizim için çok ciddi önemli. Yaklaşık 4 aydır herhangi bir yağış almamıştık. Bu yağışlar özellikle kıraç alanlardaki ekinlerimize çok faydalı oldu. Sulu alanlardaki ekinlerimizde de tabii ufak tefek susamalar vardı. Çiftçilerimiz bazı bölgelerde normalde bu aylarda hiç sulama yapmazken bu dönemlerde sulama yapmaya başlamışlardı ekinler susadığı için. Hem sulu alanlarda hem de kıraç alanlarda ciddi faydası var şu anki yağan kar yağışının. Ortalama merkez bölgesinde 10-15 santim civarında ve yüksek yerlerde de 60 santimlere, 50-60 santimlere çıkan kar yağışları aldık bu dönemde. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de kar yağışları bekleniyor. Şu an meteorolojinin verdiği raporlara göre önümüzdeki hafta içerisinde ve ondan sonraki hafta içerisinde tekrardan kar yağışları gelecek. Tabii bu kar yağışları ara ara yağması da bitkilerin dönem dönem ihtiyaçlarını karşılamak için önemli bir etken. İnşallah bu süreçten sonra kar yağışları devam eder ve hububat alanlarında istediğimiz rekolteyi yakalarız. Bu dönemde yağan karlar tabii merkez ilçelerde biraz milimetre olarak az düştü ama tabii bu karların yağıp toprağın doyması çok önemli bir unsur.
Şu andaki yağan kardan sonra toprak bu yağan karları emerek kök bölgelerine kadar indiriyor. Bu da toprağın doymasına neden oluyor. Arkasından yağacak kar yağışları da üzerine toprağın doymasına çok büyük katkı sağlayacak. Bu tabii hububatın yanında mısır ve pancar eken çiftçilerimizin topraklarının doymasına ve bir dahaki dönemlerde, yani ilerleyen dönemlerde kullanacakları su miktarının da düşmesine neden oluyor. Bu da tabii çok büyük bir etken oluyor.